Hepinize selamun aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir Spider oyunu oynayacağız. Ee, bu oyunda bir e, şu an oyunda bakalım bir, iki, üç, dört kişi var. dört kişiden biri örümcek oluyor. üç kişi o evden kaçmaya çalışıyor. Granny gibi bir şey. Bugün şimdi başlıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak havalı cool karakterimle çok güzel. Spider yok oyunda. Eğer oyundan çıkarsa Spider direkt ya maç oyun bitiyordu ya da kapı şey oluyordu. Rahatlıkla kaçabiliyorduk. Spider nerede bakın. Şu an biri ölüyor bu arada hatta. Aynen. Aşağı atlarsam tuzağa mı düştüm? Ananı sik ya, hayır ya. Ah lan, ucundaydı, kaybetti örümcek. Ucundaydı. Başlıyoruz oyuna şu an lan. Neyse bu arada şöyle aa, alamıyoruz Robux. Başla. Heh. Bakalım kim örümcek olacak? Üç kız ve bir tane eşek. Ben mi oluyorum lan? Yok. Bu kim? Aha, bir tane noob oldu. Ya bu salak zaten bu. Hiçbir şey yapamaz biz arkadaşlar. üç saniye. On, yani neyse on saniye konuşmuyorum. Yani konuşmuyorum. He, sol tıkla tıklayınca açılıyor, doğru. Bu lazım. Ama şu an değil ama yine de alayım. Bakalım. Başka. Daha örümcek gelmedi mi? Evet, şu an geliyor. Şu yazı çıkınca. Bu ne? Aha, merdiven buldum. Al merdiveni. Kaç geliyor. O beni görmeden hemen çıkarsam iyi olur. Öyle oldu. Çok hızlı speedrun olacağım. Şimdi bu bombayı alıyoruz. Hepsini ne yapacağımı biliyorum. Şimdi o şeyi pense burayı bombayla bir patlatalım C dörtle. Buraya pense gibi bir şey bırakmıştım ben. Umarım almamışlardır. Tamam, ver ona, ver ona. Al artık he. Ananı dur, örümcek gelmesin. Oo, çok kötü geliyor. Umarım beni görmez. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi buradan aslında iki tane yer var gitmek için. Dur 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 örümcek çıkmaması lazım. Tamam şimdi. Ben orada pil gibi bir şey görmüştüm. O pil bize lazım arkadaşlar. Burada. Dur ya. Levye alak her ihtimale karşı. Levye şurası kırılıyordu diye biliyorum.
Tamam, onu böyle korkutalım. Gel la. Tamam. Zaten noob dediğim gibi bir şey bilmiyor ve sadece mor anahtar kaldı. Burada ne var? Burada bir şey yok. Bu arada şuraya geçince bize saldıramıyor örümcek. Çünkü tırmanma mekaniği var orada. Örümcek olursam gösteririm. Ama şu an zaten salak olduğu için onunla uğraşmayacağım. Bu arada bu levye ama kılıç olarak gözüküyor yani nedenini bilmiyorum. Kırdık da burası için anahtar istiyor. Bu kötü oldu. Burada bir şey var mı? Mavi anahtar. Bu neye yarayacak? Oh. Dur. Bakalım. Aa, kaçmışlar. Bitti lan. Okey. Biz de kazandık. Ben anahtar arıyorum. Meğersem kazandık. Kaçtım. Ama şimdilik wow. on beş tane örümcek param var. Ee, bakalım. on beş. Oo, bu güzel, tamam. Bunu aldım ama rengini şöyle bir şey mi yapsam ya? Ee, rengini çok belirgin olmasını istemiyorum ama olsun ya, böyle alalım, tamam. Şimdi başka bir server'a girdim. Burada Eymen Tori diye bir Türk arkadaş var. Şimdi bu serverda direkt oyuna başlamışlar artık. Ne yaptılar ne yapmadılar bilmiyorum. Ananı s- Şimdi bu da noob zaten. Hep noob örümcekler ama aniden A atabiliyor bu. Diğeri atamıyordu. Şimdi al artık ya bir Arap ya Resulallah. İki dakika örümcek yokken şuraya saklanmam lazım. Hop. Hadi örümcek gelmesin. İki dakika kurtulayım. Tamam. Tamam. Dangalakla bu. Öldürsen. Ya geri zekalı, elinde örümcek öldürücü var. Geziyorsun o çocuğu seni. Onunla geziyorsun bana aptal. Neyse. Şükür ya öldüremedi de geri zekalı ya. Ver şunu bana ya. Şurayı kırmışlar. Hmm, sprey ne ara aldı pe*** ya. Buradan da sömürmüşler. Bakalım. Oyunu bayağıdır oynamıyorum, ona rağmen iyi kalmış aklımda bir şeyler, eşyaların nereye yaradı. Bak. Bu var. Bunun için elli altı saniye diyor. Ben o elli altı saniye içinde... Aa, pil tamam. Ver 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 artık. Tamam. Gerizekalı kız seni. Şu pili şuraya götüreyim. Geliyor mu lan? Kaç. Tamam taktım. Hadi bakalım. Bir kapı açıldı son. Aa, levyeyi kırmamız lazım. Orada levye var, dur. Heh, bak burada. Şu kapıyı kıracağım.
Oo. Şöyle kıramıyor muyum şuradan? Kırdım. Bak her yere tuzak atmış oğlum, bir dur la. Tamam. Tamam, şimdi bunun için sekiz tane diyor. iki dakika bu aptalı bayılacağım. Ee, ondan önce şurada istediğim on anahtar mı? Tamam dur. Gel. Ne, ne yapıyor la bu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Tamam. yirmi saniye A F K. O arada tüm ağları temizlemem lazım. Ha tamam, bu salak kalmış. Ee, şimdi şu anahtar hiçbir şey yaramıyor. beş dakika içinde nasıl istesek kurtuluruz. O yüzden hemen çıkmam lazım. Aha kaçıyorlar. Bir şey duydum. Böyle bir açma sesi duydum. Yine de bu mavi anahtar. Bize mor anahtar lazım. Mor anahtar aşağıda. Buldular.
Selam abi.
Hayır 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 hayır. Özlem özlem özlem. Buraya da açtılar ve kurtulduk mu lan? Evet hadi bakalım. İkinciye kurtuldum. Bakalım Eymen Yildi. Eymen yıldı mı lan? Yıldız. Bakalım. Ah be, yine ben olamadım. Bu geri zekalı oldu. Bu iki salak zaten kazanamayacak. Ben bunlara eşya bulacağım. Buraya geçmek istiyorum. Lütfen geç ya. Şuraya sıkıp yazayım. Madem geçmiyorlar bir izleyelim. Bunu ilk defa izleyeceğiz. Şimdi bana biraz Dance Morris ver, açlıktan ölüyorum dedi babamca. Dance Morris diye okunuyor mu bilmiyorum. Bir çıtırtı duyduk. O gürültü de neydi? Oh, muhtemelen hiçbir şeydi ama gidip kontrol etmeyelim hemen geri. İşte geri zekalı zor yürüyorsun. İki günlük ömrün kalmış. Gidiyorsun çıtırtıyı kontrol etmeye gidiyorsun. A**ım, beni yollasana. Ee, yaşlar. Oha benim koluma ne olmuş lan? What the f... Aa düştü geri zekalı. Lan <gasps> öldü.
Biz de şaşırıyoruz, hayatımızın şokunu yaşıyoruz. Kaç. Böylece bitmiş oluyor. Ve buraya geliyoruz. Bir kulübe, belki orada yardım bulabilirim. Ve buluyoruz aslında. Hikaye böyle. Lan bir tane olsa oyundan mı çıkmış? İki tane dang, bir tane dangalakla uğraşıyorum. Pil lazım, al. Burada bir şey yok. Kal, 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 kal orada sen. Hadi bakalım. Şu pili takacağız, o yüzden pili bildiğim bir yere koyacağım. Şimdi o girdi ya buraya zaten. Bir daha buraya gelmez. Ben de pili buraya koyacaktım da öyle koyma yoktu diye biliyorum. O yüzden bir şeyle değiştireceğiz yerini. Ama değişecek bir şey yok. Bu arada geliyor artık örümcek. Hmm. Aha. Bu da buraya lazım. Tam çaktım. Oh, oh, what the fuck? Oha. Çok jumpscare gibi geldi. Neyse. Şimdi bizim tamam. Bu ne? Kırmızı anahtar. Aha be, öldü reis. Yapacak bir şey yok. Şu kırmızı anahtarla şuraya açacağız. Mavi anahtarla yukarıya açacağız. Hadi ya, yapma işte ya. Aa! Kapıyı kapadım diye kurtuldum lan salaktan. Oha, şans yani bu resmen. Aç. Burada kaçma yer vardı diye biliyorum. Al, al artık. Kalk kalk kalk. Kalk. Koç. Sarı anahtarla nereye açacağız lan? Ananı s**eyim, yanlış yere geldim. Hayır. Şimdi sarı anahtarla nereye alacağız? Şurasıydı la galiba. Aynen. Pilimiz de var. Pil de takacağız. Lan. Ulan renk körü olmanın şeyi de budur işte ya. Ben... Kaldı orada. Ananı, kapat kapat kapat. Tamam kalsın. Hayır. Aga ya. Kaç. Hayır ya. Abi öldük, adamı tuzaklarken kendimiz öldük ya. Ulan kaçacaktım aslında ya. Ben adamı sırf şerefsizlik yapayım diye öldüm. Çok saçmaydı. Neyse arkadaşlar, video olsun. Biraz kısa olmuş olabilir ama bence gayet iyi oynadık. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız yorum yazabilirsiniz. Kendinize bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.